Civcivlerin sesi gelmiyor mu? Civcivler nerede demiş. Şurada aşkım, hemen yanımda. Ötüyorlar aslında. Duymuyor musunuz? Bir dakika. Duyanlar bir güzene tıklasın. Geliyor cik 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 sesi. Ben duyuyorum. Size de geliyor olması lazım. Duyanlar gülen tıklasın bakın. Pijamam nasıl? Pijama takım. Öykü'ye de aynısını aldım. Anneme de aynısını aldım. Üçümüz aynı giyiyoruz. En son e, Öykü'nün videosunda, pijama partisi videosunda üçümüz aynı giymiştik ya, artık hep üçümüz aynı giyiyoruz. Annem, ben, Öykü. Mahalle kuaförü denedim. Ya o videoyu çekmek istiyorum. Bayağı düşündüm. Bana sıkıcı geldi. Bilmiyorum. O petten bende de var demiş. O video sıkıcı geldi. O yüzden çekmedim. Yoksa YouTube'a girdiğimden beri aklımda, biliyor musunuz? Hep yapmak istedim ama şey böyle daha heyecanlandıran içerikler çekmek istediğim için onu çekmedim. yirmi dört saat boyunca insanlara hediye ver. Olabilir aslında. O yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Takip al, teşekkür ederim. Elvin teşekkür ederim. Üç kardeş bir şey yapın yazmış ama göremedim, geçti bir dakika. Şeyda İskenderun'da arkadaşlar. Selma da okuyor Muğla'da. Resim öğretmeni olacak. İnşallah bu sene bitiriyor. Göremedim ama ne çek dediğinizi. Bir saattir üste gidiyorum, bulamadım, yok. Geri dönelim. Takipçilerimin editlerini izledim. Onu yaptık. Çok yaptık. <clears throat> Yeni şarkı ne zaman? Özgür'le bu hafta kayda gideriz aşkım. Yani ya bu hafta, çünkü bugün şey yani önümüzdeki hafta yani. Bu hafta bitti zaten. Ya önümüzdeki hafta ya da bir hafta sonra. Çünkü şarkımız hazır. Şarkıyı söylemeye kayda gideceğiz. Vloglayacağız o günde zaten. İzlersiniz ya onun kanalında ya benim kanalımda ya ikimizin kanalında, bilmiyorum.
Sonra klibi ne zaman çekeriz? Nisan gibi çekeriz bence. Çünkü Mart'ta bir tık havalar soğuk olur daha. Ben böyle soğukta üşüyorum. Ve artık kliplerimi kışın yapmamaya çok özen gösteriyorum. Dipsiz kuyuda da biz çok üşüdük mesela. Kamera arkasını izlediyseniz aşırı soğuktu. O yüzden bu klibimi böyle Nisan gibi falan. Isınır herhalde değil mi havalar Nisan'da? En son yemek yiyen kazanır gelsin. Oruç tutacak mısın? Evet aşkım. Cumartesi hep birlikte saat iki gibi falan yayındayız. Hep birlikte sahuru bekleyeceğiz. İlk sahuru. Sizi seviyorum, ben gidiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kapatıp birazcık içeri geçip film izleyeceğim. Ama film izlerken de Instagram'dan mesajlaşabiliriz. Herkes gelip TikTok'tan geldim diye yazsın. Görüşürüz. Bir dakika, birisi yayın isteği attı. Ben tam kapatırken. Instagram'a koşun.
Instagram'a koşalım bakalım. E atamıyorum. Neyse görüşürüz. Bay bay.